Neyse ki sağ salim bıraktılar adamları.
Baksana neredeyse ahbap olmuşlar. Amerikalılar haklarında nasıl da iyi konuştular.
Onlara siz şimdiye kadar bir Türk'ü öldürmediniz, bu yüzden biz de hiçbir Amerikalıyı öldürmek istemiyoruz demişler. Öldüreceklerini bir an bile düşünmedim desem.
Ben korktum Sevim. İlk defa böyle bir şey oluyor. Sahiden çok korktum.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Memduh Tağmaç, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Faruk Gürler, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Celal Eyiceoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Muhsin Batur, bugün Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi Başkanlıklarına bir muhtıra verdiler. 1. Parlamento ve hükümet, süregelen tutum, görüş ve icraatıyla yurdumuzu anarşi, kardeş kavgası, sosyal ve ekonomik huzursuzluklar içine sokmuş, Atatürk'ün bize hedef verdiği çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak ümidini kamuoyunda yitirmiş ve anayasanın öngördüğü reformları tahakkuk ettirememiş olup, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği ağır bir tehlike içine düşürülmüştür. 2. Türk milletinin ve sinesinden çıkan silahlı kuvvetlerinin bu vahim ortam hakkında duyduğu üzüntü ve ümitsizliği giderecek çarelerin partiler üstü bir anlayışla meclislerimizce değerlendirilerek mevcut anarşik durumu giderecek ve anayasanın öngördüğü reformları Atatürkçü bir görüşle ele alacak ve inkılap kanunlarını uygulayacak kuvvetli ve inandırıcı bir hükümetin demokratik kurallar içinde teşkili zaruri görülmektedir. 3.
Bu husus süratle tahakkuk ettirilemediği takdirde Türk Silahlı Kuvvetleri kanunların kendisine vermiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak ve kollamak görevini yerine getirerek idareyi doğrudan doğruya üzerine almaya kararlıdır. Bilgilerinize. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Memduh Tağmaç, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Faruk Gürler, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Celal Eyiceoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Muhsin Batur.
Çocuklar televizyonu açsak, ajans başlamıştır.
Bir iki dakikası kalmış.
Muhtıra mecliste okunmuş.
Bu nasıl olur? Kürsüde sadece hükümetin ve Cumhurbaşkanlığının tezkeresi okunur. Öyle değil mi?
Evet.
Kurallar delinmek içindir. Hala öğrenemedin mi?
Toplantı da bayağı uzun sürdü. Başlayalı 4 saati geçmiş olmalı.
Geçti geçti. Bakalım ne karar çıkacak.
Hükümet istifa edecek herhalde, değil mi? Başka çözüm var mı?
Evet.
11 yıl öncesine dönüverdik. Şimdi de aynı şeyleri yaşıyoruz sanki. Bilmiyorum en doğru çözüm hangisiydi ama gidişat da çok kötüydü.
Çözüm kesinlikle askeri bir muhtıra olamaz anne. Demokrasinin nasıl işlemesi gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bu şekilde olmadığı kesin.
Ahmetciğim sen Avrupa'da okudun, orada yetiştin. Oradaki şartlarla buradakiler aynı değil biliyorsun.
Tabii bizim gibi demokrasi terbiyesinden geçmeyen ülkelerde böyle şeyler oluyor. Bence Filipin demokrasisi derken gençler haklıydı. Demokrasi en başta özgürlük demek. Eskiden de her şey yasaktı. Şimdi de yeni yeni yasaklar koyuyorlar.
Biz kendi yolumuzu bulmalıyız. Daha doğrusu bulmalıydık. Hala arayıp duruyoruz ya.
Bulunacağı da yok. Boşuna tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye demiyorduk. Yoksa ya Demirel'in ya da cuntaların eline kalırız.
Gerilla hareketini savunmayacaksın şimdi değil mi Defne?
Savunmayacağım. Çünkü nasılsa anlamayacaksınız. Ama bilmeni istiyorum ki onlar halkın kurtuluşuna baş koymuş gençlik ordusudur.
Bu memleket devamlı olarak demokrasi sınavından geçiyor. Hala yetişkin olamadı. Hala mezun olamadı yani.
İlle birinin eline sopayı alıp ayağa kalkması lazım.
Bunun arkası nasıl gelecek çok merak ediyorum.
Ben de. Zaten asıl önemli olan da bu.
Yalnız bu defa meclis kapanmadı biliyorsunuz. Demirel direnseydi meclis kapanabilirdi.
Ama o da er geç o kapıdan içeri girecek.
Ha, kesinlikle.
Hadi kalkın bana gidelim. Gelişmeleri evden takip ederiz.
Kaç gündür de senin üstüne yıkıldık Güzide.
Benim bir şikayetim yok ki. Hatta çok memnun oluyorum bundan.
Ev sahibesi misafirperver. Yemekler de güzel. E daha ne isteriz? Hadi nazlanmayın hadi.
Hadi bakalım.
Muhtıra Ankara'nın havasını bozdu. Artık burada soluk almak güçleşir.
Bütün Türkiye'nin havasını bozdu. Yalnız Ankara'nın mı?
Tek tek evleri aramaya başlamışlar bile.
Yakında sıra buraya da gelir.
Ankara'dan ayrılmanın vakti geldi o zaman arkadaşlar.
Junta başarıları bizi ilgilendirmez. Biz kendi işimize bakalım.
Evet, zaten kendi ordumuzu kurup ilan ettik. Kendi yolumuzu çizdik. Bu yolda da devam edeceğiz.
Sol cuntacıları tasfiye ettiler. Yukarıdakilerin tümü birleşti. Bundan sonra sıkı saldıracaklardır. Dede Hüseyin, sen çıkar Kızılay'da silah toplarız diyordun.
Onu sol junta olsaydı yapacaktık. Şimdi bizimle birleşecek herkesle direnişe devam.
Meclisteki toplantı sona erdi arkadaşlar. Şimdi Sayın Süleyman Demirel'in mektubunu okuyorum. Cumhurbaşkanlığı Yüce Katına, Genelkurmay Başkanı ve Kurmay Komutanları tarafından zatı devletlerinize, Cumhuriyet Senatosu Başkanlığına ve Millet Meclisi Başkanlığına tevdi edilip bugün saat 13'teki haber bültenlerinde tüm kamuoyuna da duyurulan muhtıra ile anayasa ve hukuk devleti anlayışını bağdaştırmak mümkün değildir. Bu durum muvacehesinde hükümetimin istifasını saygıyla arz ederim. Evet.
Başbakan istifasını Cumhurbaşkanı'na kendisi mi götürecek?
Bu konuda bir bilgim yok arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.
Vay be, Demirel şapkasını alıp gidiyor.
Sen öyle san.
O gitmez. Yeniden gelmek için geri çekiliyor.
Asker ortalığı temizleyecek, o da dönüp gelecek.
Yaşanan bütün bu gelişmeler üzerine Süleyman Demirel hükümeti bugün istifa etti. Başbakanlık binasında yaklaşık 4,5 saat süren toplantının sonunda bakanlarına bu yolla meclis kapısını açık tutabileceğini söyleyen Başbakan Süleyman Demirel istifasının altına imzasını attı. Başbakanın ardından daha sonra bütün bakanlar da imzaladı.
Başbakan Süleyman Demirel saat 19.20'de Başbakanlık binasından ayrılıp evine doğru yola çıkarken kapı önünde bekleyen gazetecilere açıklamayı Devlet Bakanı Turhan Bilgin yaptı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, bildiride imzası
Demirel'in istifadan başka çaresi yoktu.
Başka ne beklenirdi ki Süleyman Demirel'den?
bulunan komutanlara bu akşam Çankaya Köşkü'nde bir yemek veriyor.
Ayrıca bu noktaya milletin oyuyla geldi. Çekip gitmeye hakkı var mı? Milletin emanetini bırakıyor.
Tabii, iktidarı kaybetti ama zaten götüremiyordu artık. Darbeciler de Demirel'in yardımına koştular. Kurtardılar yani onu. O da kendinden bekleneni yapacaktır. Şimdiden başladı işte.
Askerin yumruğu iniyor. Demirel bu yumruktan kaçmıyor, kaçınıyor. O işini bilir. Kimin rahli tedrisinde yetişti?
Şapka gitti, kavga bitti mi acaba? Tablo çok umutlu görünmüyor bence.
Evet. Böyle durumlarda en masum olanlar gider.
İnşallah bütün bu kargaşanın günahı gençlerin başına yıkılmaz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.